Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Ben Ercan. Bugün konsept dışında bir videomuz var. Yeni çıkan Jhin kostümü abi. Ee, ismi tuhaf bir çizim. Shan nai parşomenleri jhin yeni çıkan kostüm. Ve karşımızda da yeni çıkan mahvolmuş Draven var. Bizim takımda e, Shyvana'nın yeni çıkan kostümü var. Bir de Karma var herhalde. Evet, Karma yeni çıkan kostüm. Yani dört kostüm yeni çıktı ve deniyoruz abi. Tanımıyorum bunları bu arada. Kostümün kafası felaket olmuş ama ha. Şey gibi böyle. Parasat gibi yanıyor böyle. Özel bir dansı yok gördüğüm kadarıyla. Şimdi Q'muzu deneyelim. Gayet güzel vuruyor. Bak karşımdaki Karma'yı güzel dövdük ama bu arada ha. Şuradan. Oo. Güzel kostüm ama Draven'e bakar mısın abi? Baltalar mükemmel olmuş. Güzel bir dördüncü vuruş yaptık ona bir. Erken iki olmamız lazım burada bizim. Olduk herhalde. bir milyona ikiyiz. iki milyona ikiymişiz. Aga be, kaçırmasak iyiydi onu. Burada da Shyvana'ya da göstereyim az bir şey. Shyvana da bu şekilde. Q'müz böyle alev patlayan böyle tuhaf bir şey ya. Alev patlıyor sanki. Öldü bu arada adam. Ölmedi. Ee, güzel kaçtı diyelim, ne diyelim. Bir bombayla onu yaralarız. Aa, milyona mı vurdum ben? My bad ya. Minyon olmamam lazım da benim. Şu an neyini kazandık abi? Çiçeğimize bakalım. Of. Güzel vurmadı mı? Kafasına böyle lank kadar bir video hoşuna giderse ve bu şekilde kostüm videoları istiyorsanız, yeni çıkan kostümlerin tanıtımları vesaire. Ee, video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Tamam, çıkalım. Zorlamanın anlamı yok şu an hiç. Bir çiçek de buraya bırakalım. Bu arada çiçeklerin görüntüsü çok güzel. Yani şuna bakar mısın abi?
Ya W tutması çok zor ya. Çünkü yüz elli M S ile oynuyoruz ya. Bundan dolayı zorlanıyoruz. Ne yalan söyleyeyim W tutmakta. Ultimizi açalım abi. Şah bir, şat iki. Nasıl demet lan? Niye çıktı oradan geliyor? İn yat aşağıya. Seni aldım ben. Aldım seni. Gel. Dostum çok e, tuhaf bir insansın sen ya Brent. Vallahi çok tuhaf bir insansın Brent sen. Yani Brent şuraya gelse biz bunlara Pantheon'u almıştık bu arada. Neden gidip karmaya kovalama isteği doğduğu için bilmiyorum. Aldık bunu, çok güzel. İlk item bitsek hasarımız çok güzel artacak ama item kolay kolay bitiremiyoruz abi. Tuttum onu. Çok güzel. Çok güzel be. Mükemmel bir W attım orada ama. Tahsin Darono. Alır mıyız bunu? Oy. Ama adam tek değil. O minyon önemliydi bizim için. Brent şifa üç saniye. Şansıma tüküreyim ya. Şansıma tüküreyim ben.
Öldü o. O da öldü tahmini. Bir saatte bir atıyor ya. Aga bu F P S çok sıkıntı be. Yemin ediyorum bir saatte bir ulti atabiliyorum. Bir saatte. Direktmen tek yedik. Ejderhaya bak ejderhaya. Yat aşağı sen. Minyona da alalım bari. Baronu erittik herhalde bu arada. Yok, resete gerek var mı? Bence gerek yok reset abi. Resetlik bir şeyimiz yok. Bir vuruş yapsan yetişirim ona aslında. Çok güzel. Aga be. Yasuo'nun çok güzel olmaz mıydı o? Yarı cana inerdi kesinlikle. Şöyle bir. Aha Dedran. Yalandan denedik değdi adam ha. Adamlar ormanda kırmızı mı koymuş, mavi mi koymuş? Takılma gezmeye devam. Bottan hiç kule almamışız. Bottan kule alalım şimdi hızlısından bir. Hmm. Aga bir vuruş daha yapsam onu alırdım belki daha. Ciddi ciddi bir vuruş daha yapsam belki ölmüştü o adam. Ninjası mı var onun? Diye saldım ben lan. Videomuz buraya arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, görüşürüz.